Yes, important win for us. Mm, I think not our best match, but the most important was three points. We have to stay close to the number one position. Uh, we want to come back to the to the first place. Um, yeah, the, the last games we are not playing very well, but we are keeping the points for us. I think that's very important. Um, we have to be more dominant the next matches, and, uh, and we're trying to do that.
Önceki maçla ilgili konuşacak olursak Ümraniye'ye karşı bana göre önemli bir üç puan elde ettik. En iyi bir en iyi maçımız mıydı? Değildi. Bunu söyleyemem ama önemli bir galibiyet elde ettik. Bizler açısından önemli bir galibiyetti. Birinciliğe, birincilik pozisyonuna yakın olmak bakımından zaten isteğimiz, arzumuz da birinciliği yeniden geri almak. Ee, söylemiş olduğum gibi iyi bir maç ortaya koyduk mu? En iyi bir Fenerbahçe miydi? Değildi. Ama yine söylüyorum, üç puan değerli bir üç puandı. Ee, önümüzde oynayacağımız maçlarda daha dominant, daha baskın olmamız gerekiyor saha içerisinde. Bunun için de çabamızı sürdürüyoruz.
Doruk Bey.
In the beginning, when I came to Fenerbahçe, the, the first year I was not playing that much, so it was difficult to, to get stronger, because I think for young players to get stronger, the best possible way is to play matches, and in my first year I didn't play so many matches, and I think that's the secret from the from the last two years, that I play a lot of matches, get stronger, and uh, yeah, get more confidence. Um, so for me, uh, that's the most important thing.
Fenerbahçe'ye ilk geldiğim sezon çok fazla maça çıkma fırsatım olmadı. Çok fazla sahada görünemedim, oynayamadım. Dolayısıyla e, güçlü kalmak, e, zinde kalmak, güçlü kalmak bu anlamda zordu benim için. Ama maç oynadıkça bu daha da değişti. Zaten genç oyuncuların durumuna bakacak olursak mental olarak güçlü kalması ya da fiziksel olarak güçlü kalması maç oynadıkça olur. Dolayısıyla ilk yıl baktığımızda bu benim için pek gerçekleşmedi. Son üç yıla bakacak olursak çok daha fazla süre aldım, çok daha fazla maç içerisindeydim, çok daha fazla oyuna girdim ve tabii ki de bu saydığım unsurlar sizi çok daha güçlü kılıyor ve özgüveninizi de arttırıyor. Bana göre en önemli unsurlar bunlar.
Behlül Hanım.
I think we have a lot of experienced players, not only me. Um, everyone is responsible, so everyone is uh, motivating each other. Um, of course, <laughs> I think I'm here now the, the longest in Fenerbahçe. But yeah, we have also other players who play here a long time and players who play in other clubs who won championships, so they have also a very important role in the team.
Takımın içerisinde çok fazla tecrübeli oyuncu var. Sadece ben değil, birçok takım arkadaşım bu anlamda oldukça tecrübeli ve herkesin de bu noktada sorumluluğu var açıkçası. Ee, ve diğer takım arkadaşlarım da birbirlerini fazlasıyla motive ediyorlar bu noktada. Söylemiş olduğunuz gibi evet, en eski oyuncuyum Fenerbahçe'de ama yine söylüyorum, e, takımda baş-, başka oyuncular da var, farklı tecrübeli oyuncular da var ve bu oyuncular daha önce şampiyonlukla yaşayan oyuncular. Dolayısıyla sadece benim değil, tüm takım olarak tüm takım arkadaşlarımın bu noktada önemli bir rolü var.
It's a dream to go one day to, to Europe, but at the moment uh, we are fighting for the championship, so I'm focusing, focusing on Fenerbahçe.
Evet, tabii ki de Avrupa'ya gitme hayalim var. Avrupa'da futbol oynama hayalim var. Ama şu an bizler takım olarak şampiyonluk için çabalıyoruz. Buna odaklanmış vaziyetteyiz ve dolayısıyla da şu an için odak noktam sadece Fenerbahçe.
But at the moment I feel comfortable in the sides, left or right, doesn't matter so much. Um, it's going well now in, in those positions, so I keep fo- focusing on that positions, but if they need me, uh, need me somewhere else, I will, I will play there.
Evet, favori pozisyonum on numara pozisyonu ama kenarlarda oynamaktan da mutlu olduğumu söyleyebilirim. Dolayısıyla benim hangi pozisyonda oynadığım benim açımdan çok fazla önemli değil. Ee, şu an itibariyle oynadığım pozisyonlarda da iyi bir performans ortaya koyduğumu düşünüyorum ve oynadığım pozisyonlara odaklanıyorum. Hocam bana görev verdiği takdirde hangi pozisyon olursa olsun oralara odaklanıyorum. Hangi, başka bu saydıklarınız dışında başka pozisyon da olursa eğer oralarda da oynamak için en iyisini ortaya koyarım.
So I made a joke, eh?
Ama bu on numara e, söylemim şakaydı tabii.
I think it's the work from the from the last years also. We we are improving every day. Of course, this coach has his own specialties. Um, tactical is very strong, so I think in uh, tactical defense I'm improving a lot by this coach. Um, but we are keeping improving every day. We are learning. Um, in the matches I try to do my best to, to show my to my, my own playing style, and uh, yeah, the coach is trying to help help us with that.
Ee, geçen seneden itibaren süregelen bir gelişme biçimimiz var. Geliştiğimizi düşünüyorum.
No, the last years, years, yes,
Since the, in the, in the last years. Yeah, since the last years it's have been increasing.
yes.
Yeah, I'm saying. Geçen yıllardan itibaren e, son sezonlara bakacak olursak bence oldukça gelişim kaydediyoruz ve bu gelişimi de bu hocayla beraber de sürdürüyoruz. E, ben de e, kendi özelliklerimi sahaya yansıtmaya çalışıyorum. Tabii ki hocanın da kendi nitelikleri, kendi özellikleri var. Taktiksel anlamda oldukça güçlü yanlarımız olduğunu düşünüyorum. Hocanın da aynı şekilde taktiksel anlamda güçlü yanları var ve defansif anlamda da e, taktiksel anlamda defansif yönümü de çok daha ilerlettiğimi düşünüyorum bu hocayla beraber ve günden güne tabii ki de takım olarak kendimizi geliştiriyoruz. Ben de kişisel olarak maçlarda en iyimi ortaya koymaya çalışıyorum. Kendi oyun stilimi sahaya yansıtmaya çalışıyorum. Hocamız da tabii ki bu noktada bizlere fazlasıyla yardımcı oluyor.